Zirve gözüktü. Zirvedeyiz.
Karlı da kazma krampon şart.
Evet evet.
Görüyor musun? Şeye kadar kar var.
Görmem mi?
Top sahasından yukarı hep kar. Burada da hep kar.
Bak kurbanım ayağımız batıyor ya.
Şöyle tut hocam bayrağımızı. Az daha şöyle sola. Sola kay.
Kar doldu ayağıma ya.
Ya dostum bir şey olmaz ya.
Ulan başkan.
Çok yaşa. Tut. Dedim bu da griver gibi ha, hemen paslanıyor.
Emmi seni seviyoruz. Seni seviyoruz. Başka da bir şey demiyoruz emmi.
Ha, o
Alaca'nın tam üstündeyiz emmi.
Bunu geri gönderelim hocam.
Vallahi emmi neredeyse el sallayalım sana ya.
Yok kazma paslanıyor. Çünkü griverin şeyi de malzemesi de bu. Hemen ilk anda paslanıyor.
Tam zirvede geyik yapıyoruz, muhabbet ediyoruz, şırlıyoruz falan filan emmi. Vallahi.
Çok alçakmış ya. <laughs> Gerçi böyle düz
Hangisiydi emmi? Ha, ha, onu yarıştırıyoruz emmi, ben kazandım. En sarı benimdi. <laughs> Nerede? Emmi sen bizi görün orada dürbün varsa ya. İyi iyi emmi, o da güzel ya. Uşaklar ne yapıyorlar, ne diyorlar?
Sevgili kardeşim Fatih'le beraber yaptığım ilk zirve.
Herkes iyi mi emmi?
Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar.
Az sonra arayacağım emmi.
sağlam. Yalancıyı.
İşte haberim yok.